K Y T V ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Günün sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Kayseri'nin Bünyan ilçesinde sele kapılarak hayatını kaybeden Muhittin Saraç'ın cenazesi toprağa verildi.
Güllüce Mahallesi'nde sağanak sonrası sele kapılarak yaşamını yitiren elli altı yaşındaki Saraç'ın cenazesi Kayseri Devlet Hastanesi morgundaki otopsi işlemlerinin ardından mahalleye getirildi.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Saraç'ın naaşı Güllüce Merkez Camii'nde öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından mahalle mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze törenine Saraç'ın ailesi ve yakınları, Vali Gökmen Çiçek, AK Parti Kayseri Milletvekilleri Şaban Çopuroğlu ve Bayar Özsoy, Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm, il ve ilçe protokolüyle vatandaşlar katıldı.
Allah'ın abuti, onun rızasına uygun bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz?
İlçede yirmi dört Ağustos Cumartesi günü etkili olan sağanağın ardından sele kapılıp dere yatağına devrilen araçtaki Muhittin Saraç'ın cansız bedenine otomobilinden yaklaşık on kilometre uzaklıktaki evin bahçesinde ulaşılmıştı. Öte yandan Saraç'ın sel sularına kapıldığı an orada bulunan Hekim Mazlum isimli vatandaş yaşananları şu şekilde anlattı.
Şimdi saat altı buçukta Bünyan'dan çıktık. Güllüce'ye doğru geliyordum. Gelirken hafif yağmur yağıyordu. Biraz ilerledikten sonra yağmur çok şiddetli yağmaya başladı. Dedim ben en yüksek bir yere çıkayım. Anca orada kurtulurum dedim. En yüksek yere çıktım, bekliyordum. Bir de arkamdan gelen arabaları da durdurdum. Köye doğru sağmadım, sel gelir diye. beş altı araba olduk. Bu arabada geldi bu arkadaş. Altı arabanın arkasına durdu. Oradan ilerledi. Şöyle yüz elli iki yüz metre ileride sel suyuna kapıldı. Sel aldı gitti. O zaman da e, itfaiye aradık. AFAD aradık. Her tarafı aradık ama ulaşamadık. Bir daha kendini de göremedik. Lambalarla neyle aşağıya doğru aradık ama bulamadık. Oradan bekledik. Bekledikten sonra AFAD geldi. İtfaiye geldi. E, yolları biraz açtılar, ne yaptılar? Evimize getirdiler.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Bünyan'daki sel bölgesine toplam yirmi dört iş makinesi ve yetmiş bir personel ile destek vererek yaraların sarılmasına katkı sağladı. Sel felaketinin yaşandığı yirmi dört Ağustos Cumartesi günü Bünyan'a giden Başkan Büyükkılıç, pazar gününü de ilçede geçirerek çalışmaları yerinde koordine etti.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi, afetin yaşandığı bölgede ilk anlardan itibaren görev aldı. Meydana gelen sel felaketinde suda kaybolan vatandaşı arama faaliyetlerine toplam yedi araç ile kıyı taraması yapılması için otuz altı personel ve su içerisinde arama kurtarma faaliyetleri için sekiz dalgıç personel olmak üzere toplam kırk dört personelle destek verdi. Bünyan'da meydana gelen sel felaketinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi sadece itfaiye birimi ile değil, ilgili tüm birimleri ile imkanları seferber ederek çalışma yaptı. Bu doğrultuda Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı üç kepçe, bir greyder, bir ekskavatör ve on personel ile çalışmalara destek verirken, Fen İşleri Daire Başkanlığı ise bir büyük kepçe, bir adet de traktör kepçe ve iki operatör ile üstlendi. Öte yandan Kayseri'deki en büyük altyapı kuruluşu olan Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü de yaşanan sel felaketinde etkin faaliyet gösterdi. Kaski bir adet kombine, bir adet vidanjör, üç adet kazıcı yükleyici, bir adet kamyon, bir adet dört iks dört arazi aracı, üç adet kamyonet ve on beş personel ile sel bölgesinde çalışma yürüttü.
Onlar da aşağı sektörde aramalarını devam ettirecekler.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Mahzemin Mahallesi'nde ayçiçeği ve şeker pancarı üreticisinin sorunlarını dinledi. Cumhuriyet Halk Partili Genç, Türkiye gibi verimli topraklara sahip bir ülkenin gıda güvenliğini sağlayamaması kabul edilemez dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kocasinan ilçesi Mahzemin Mahallesi'nde muhtarlar ve üreticilerle buluştu. Üreticilerle buluşmasında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Aşkın Genç, bu ülkenin kuruluşu tarımdan geçiyor. Milli savunmanın temeli gıda güvenliğinden geçer. İki sene önce Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdiğinde gemiler yola çıktı, çıkamadı, ekmek çıkmayacak, un olmayacak, onun endişesini yaşadık dedi. Gencin dinlediği Kayserili üretici ise mazota zam geliyor, hepsini aynı oranda koy, eyvallah, biz fazla bir şey istemiyoruz. Sen ne kadar koyuyorsan bizimkine de o kadar koy, çiftçi enflasyon karşısında eriyor, eriyoruz, bitiyoruz diye konuştu.
Kocasinan Belediyesi su kaynaklarının verimli kullanılması ve enerji tasarruf sağlanması amacıyla park ve yeşil alanlarda otomatik sulama sistemini yaygınlaştırıyor. Çevre ve insan odaklı çalışmalar yürüten Başkan Çolak Bayraktar, L E D teknoloji aydınlatma ile bir yılda iki buçuk milyon T L tasarruf sağladıklarını hatırlatarak, otomatik sulama sistemiyle de önemli ölçüde su, zaman ve enerji tasarrufu sağladıklarını vurguladı. Belediye hizmetlerinin akıllı sistemlere entegre edildiğini belirten Başkan Çolak Bayraktar şunları kaydetti.
Kocasinan'ın her bir bölgesinde özellikle park ihtiyacı olan mahallelerimizde Veyahut da mülkiyet olarak artık kamuya geçmiş, belediyemize geçmiş, mülkiyet sorunu kalmamış, imar planlarında park olan her bir alanı da yeniden park yapmak, Kocasinan'ımıza yeni alanlar kazandırma noktasında yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Allah nasip ederse sene sonu itibariyle şu an başlamış olduğumuz ve birçok mahallemizde devam eden park çalışmaları devam ediyor ve bu park çalışmaları bölgedeki yaşayan, çevredeki yaşayan sakinlerimizin pencerelerini açtıkları zaman, dışarıya çıktıkları zaman yüzlerine gülümseyecek parklar olarak tamamlanmış olacak ve şehrimize, Kocasinan'ımıza yeni bir estetik dokunuş kazandırmış olacak. Her bir parkımızın yapımı tamamlanmasıyla birlikte hem yetişkinlerimizin hem de çocuklarımızın oturabilecekleri, oynayabilecekleri mekanları da Kocasinan'ımıza kazandırmış olacağız.
Öte yandan Kocasinan Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, ilçe genelindeki mevcut parklarda otomatik sulama sistemini yaygınlaştırırken yeni park yapımında ise otomatik sulama sistemini monte ediyor. Zaman ayarlı ve noktasal sulama sayesinde su kullanımı azalırken aynı zamanda hem enerji hem de zamandan tasarruf sağlanıyor. Yaz aylarında Erciyes Dağı etekleri zengin florasıyla otuz civarında arıcıya ev sahipliği yapıyor. Yaz döneminde doğal ve kaliteli bal elde etmek isteyen arıcılar Erciyes'in iki bin metrenin üzerindeki bölgelerini tercih ediyor.
Zengin floraya sahip bölgede yazı geçiren arıcılardan gezgin olanları havaların soğumasının ardından zorlu mesleği Mersin, Muğla gibi bölgelerde devam ettiriyor. Trabzonlu arıcılardan altmış dokuz yaşındaki sekiz çocuk babası Hasan Genç, baba mesleğine çocuk yaşta gönül verdiğini, önceden hem fabrikada çalışıp hem de arıcılık yaptığını söyledi.
Dizlerimi bükemiyordum. Rahatsızlığı yok. Yani bir ismi yok. Dizlerimi hiç bükemiyordum. Masaya falan oturmam yoktu. Yere oturup dizlerimi boydan boya uzatarak yemek yiyordum. Bunun çaresini o zamanlar bulamadık. Ondan sonra babam arılara getirdi dizlerimi, arılara sokturdu. Ben ağladım, sızladım ama sokturdu. Ondan sonra ayaklarım düzeldi. Arının innesi çok faydalı olduğunu oradan biliyoruz. üç yüze kadar çıktım. üç yüz arı yaptım. E, üç yüz kovan arım vardı benim. Fakat yaş itibariyle biraz şimdi azalttım. doksan doksan beşe kadar düşürdüm. Sattım yani.
Arıcılardan elli beş yaşındaki Ayhan Gökçek ise gezgin arıcılığı profesyonel olarak yedi yıldır yaptığını anlattı. Doğanın güzel olmasının aldıkları ürünün kalitesini de güzelleştirdiğini dile getiren Gökçek sözlerini şöyle sürdürdü.
Doğa ne kadar güzelleşirse e, aldığınız ürünün kalitesi o kadar güzelleşir. Yani şu anda bulunduğumuz rakım bizim Erciyes'in iki bin yüz rakımı. E, Türkiye'nin en belli başlı bal üreticilerinden Anzer'in de rakımı iki bin yüzdür. Yani e, şu anda o rakımlardayız. Biz de o rakımlardayız.
Balın Erciyes yolu kenarında kurulacak küçük standlarda satılmasına izin verilmesini isteyen Gökçek, yetkililerden destek talebinde bulundu.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Gültepe Mahallesi'ndeki Ali Başyazıcıoğlu Aile Sağlığı Merkezi, Kur'an kursu ve cami inşaatında incelemelerde bulundu.
on ay gibi kısa bir sürede inşaatın büyük çoğunluğunun tamamlandığı proje hakkında açıklama yapan Başkan Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda Gültepe mahallemizdeyiz. Burada güzel bir kompleks yapıyoruz. Ali Başyazıcıoğlu hayırseverimizle birlikte sağlık ocağımız, Kur'an kursumuz ve camimiz. Üçü bir arada çok güzel bir mekanda. Burada hakikaten de büyük bir ihtiyacı karşılayacak şekilde yoğun bir nüfus vardı. Bu nüfusun bütün bu üç tesisten aynı noktada faydalanması için güzel bir çalışma. Tam on ay oldu kazıya başlayalı ve on ay içerisinde e, kaba inşaatı bittiği gibi ince inşaatında bir kısmı tamamlandı. Yıl sonuna e, buranın komple tamamlanması için müteahhitimiz sağ olsun uğraşıyor. Ali Başyazıcıoğlu Bey'e, ailesine, Başyazıcıoğlu ailesine teşekkür ediyoruz. Belediyeden arkadaşlarımız sağ olsun e, büyük özveriyle hem imar düzenlemesi hem mimari proje tasarımları ve diğer işleri bitirdiler. Şimdi inşallah tamamlanmasıyla birlikte de duvar ve peyzaj çalışması yapacağız. Hayırlı olsun inşallah Melikgazi'mize bu güzel kompleks.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı Mahallesi, vadi içerisinde kaldığı için güneş ve ayı aynı anda gökyüzünde görme imkanı sunuyor. Vadiyi ziyaret eden misafirler güneşin batışını izlerken aynı anda ayın doğuşunu da görme fırsatı buluyor.
Son yıllarda yapılan yatırımlarla adından sıkça söz ettiren Soğanlı Vadisi, yerli ve yabancı turistlerin akınına uğramaya devam ediyor. Peri bacaları ve kaya oyma kiliselerin bulunduğu Soğanlı Vadisi, misafirleri doğanın en güzel imkanlarını sunmaya devam ederken aynı zamanda fotoğrafçıların da ilgi gösterdiği bölgelerden biri. Vadide bazı günlerde güneşin batışa geçtiği anda diğer taraftan da ayın doğması gökyüzünde görsel şölen oluşturuyor. Fotoğrafçıları Soğanlı Vadisi'nin güzelliklerini keşfetmeye davet eden Yücel Yıldırım şunları kaydetti.
Kapadokya'nın giriş kapısı diye adlandırılan bir köy. Çünkü Ürgüp, Nevşehir yöresinin tüm özelliklerini üzerinde barındırıyor. Ihlara Vadisi'nin özelliğini gösteriyor. Vadi içerisinde peribacaları, kiliseler, e, gece ışıklandırmaları harika bir doğa manzarası sunuyor. E, gizli bir cennet diyebiliriz. Çok tanınmış bir köy değil ama herkesin gelip görmesi gereken bir köy. E, bu röportajımızın amacı özellikle ay ve güneş çekimleri. Fotoğrafçıları köyümüze davet ediyoruz. E, çünkü ay çekimleri için köyümüz ideal bir imkan sunuyor. Vadinin içerisine girdikçe ay çekimini istediğiniz kadar uzatıyorsunuz. Yani çıkış anında normal bir yerde kırk kırk beş saniye çekeceğiniz ay görüntüsünü gece boyunca çekme imkanına sahipsiniz. Ayrıca mesafenizi ayarladığınız için isterseniz küçük top kadar, isterseniz kocaman ay görüntüleri elde edebilirsiniz. Bunun için tüm fotoğrafçıları köyümüze bekliyoruz. Ee,
Sosyal medyada arkadaşlar arasında mizah amaçlı da olsa yapılan paylaşımların suç teşkil edilebileceği belirtildi.
Sosyal medya üzerinden yakın olunan insanlarla yapılan iletilerin farklı algılanabileceğini söyleyen Avukat Seyit Yağmur şu bilgileri paylaştı.
Yani sosyal medya üzerinden bir yakınımızla, tanıdığımızla, e, samimiyetimizin olduğu bir e, şahısla e, yani içeriği suç oluşturmayacak şekilde mesajlaşmamızda herhangi bir problem söz konusu değil. Fakat e, şaka amaçlı, mizah amaçlı dahi olsa içeriğinde e, suç unsuru bulunduran, bulunduran e, yani paylaşımlar, iletiler e, illaki zamanı geldiğinde veya o e, gönderdiğimiz şahıs e, bunu kendisine bir e, hakaret olarak veya farklı bir suç unsuru olarak algıladığında e, başımıza e, sorun açabilir.
Yağmur, suçun fark edildiği tarihten itibaren sekiz yıllık zaman aşımının da olduğunu söyleyerek şöyle konuştu.
Diyelim ki sosyal medya üzerinden e, bir tanıdığımıza, eşimize, dostumuza veya yakın olarak gördüğümüz birine işte hakaret içerikli mesaj attık. Bu vatandaş bunu e, dört sene sonra gördü, üç sene sonra gördü. Ve biz e, onun bu iletiyi daha öncesinde gördüğünü, daha öncesinde öğrendiğini ispat edemiyorsak şayet altı aylık şikayet süresi o tarihten itibaren başlayacak ve e, sekiz yıllık zaman aşımı, dava zaman aşımı e, süresinin sonuna kadar da o e, vatandaş e, bizim hakkımızda şikayetçi olabilecek.
Talas Belediyesi'nin kırsal mahallelerde yaşayan çocuklara yönelik hayata geçirdiği Gezici Kütüphane Okuma Şenliği'nde yaz dönemi sona erdi. Çocukların hem eğlenip hem de öğrendiği etkinliklere sekiz bin sekiz yüz elli çocuk katılarak rekora imza atıldı.
yirmi iki kırsal mahallenin tamamını kapsayan etkinlik yirmi altı Haziran'da Kuruköprü Mahallesi ile başladı. Salı ve Perşembe günleri düzenlenen uygulama kapsamında her hafta iki mahalle ziyaret edildi. Her yaştan okuyucuya hitap eden organizasyonda çocuklar için de eğlenceli aktiviteler gerçekleştirildi. Kitap okuma etkinliğinin yanı sıra geleneksel sokak oyunlarından müzikli drama yarışmalarına, kukla gösterilerinden boyama etkinliğine kadar çok sayıda eğlenceli aktivite çocuklarla buluştu.
Bir yoldayım, gidiyorum ne halde.
Etkinliğe katılarak eğitici oyunlar öğrenirken eğlenmenin de keyfini yaşayan çocuklar da Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'a teşekkürlerini iletti.
Yani iyi bir gündü benim için. Yani annem bu haberi verince ben çok mutlu oldum. Düşünmüyordum da böyle olduğunu. Rica ederiz geldiğiniz için. Da çok mutluyum yani. Çok güzel bir his. Ne yapıyorsun ya? Böyle bir şey olmuş. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yer. Sizi çok sevdim. İyi ki gelmişsiniz. Çok mutluyum.
Gezici kütüphane ve okuma şenliği uygulamasından küçükler kadar büyükler de memnun kaldı. Memnuniyetlerini dile getiren vatandaşlar Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'a teşekkürlerini iletti.
Vallahi çok güzel oldu. İyi oldu. Teşekkür ederim. Getir, şey, oyna çocukları eğlendirdiği için.
Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde önceki gün iki otomobilin çarpışması sonucu yaşamını yitirenlerin sayısı maalesef dörde yükseldi. Hakan Balkaya idaresindeki otuz sekiz K P üç yüz altmış dört plakalı otomobil, Boğazlıyan Deveci Pınarköy yolunda elli bir yaşındaki M K yönetimindeki sıfır yedi A F A sıfır altmış sekiz plakalı otomobille çarpışmış, kazada sürücü Balkaya ile aynı araçtaki Fatma ve Ramazan Balkaya yaşamını yitirmiş, bir yaşındaki Arvenlina Balkaya ile iki kişi de yaralanmıştı. Meydana gelen kazada ağır yaralanan bir yaşındaki Arvenlina Balkaya, sevk edildiği Ankara'daki hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kazada hayatını kaybeden Ramazan Balkaya, oğlu Hakan Balkaya ve gelini Fatma Balkaya ile torunu Arvenlina'nın cenazeleri yakınları tarafından hastane morglarından alınarak Kayseri'nin Felahiye ilçesine getirildi. İlçe mezarlığında ikindi vakti kılınan namazın ardından cenazeler toprağa verildi. Bazı aile üyelerinin gözyaşlarını tutamadığı cenaze namazına ölenlerin yakınları, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Felahiye Belediye Başkanı Şeref Güleser, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Feyzullah Keskin ve vatandaşlar katıldı. Hacılar Belediyesi Yeni Hizmet Binası Hacılar Cumhuriyet Meydanı'nda haftanın ilk günü mesaiye başladı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan yeni hizmet binası önünde personel ile bir araya gelerek dualarla binanın açılışı yapıldı.
Hacılar Cumhuriyet Meydanı'na taşınan Hacılar Belediyesi tüm birimleriyle birlikte Hacılar Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan İçişleri Bakanlığı tarafından inşa edilen yeni hizmet binasına taşındı. Cami Kebir'in yanında yer alan modern binada tüm hazırlıklar tamamlandı ve belediye çalışanları mesai saatinin başlamasıyla birlikte dualar eşliğinde yeni binaya geçti.
Musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan yeni hizmet binası önünde personelle bir araya geldikten sonra binayı gezdi, yeni çalışma alanlarını inceledi.
Olsun. Her şey yolunda mı?
He?
Başkan Özdoğan yeni hizmet binasının hayırlı olmasını dileyerek şunları kaydetti.
Artık hemşerilerimiz bizi e, Cami Kebirimizin hemen yanındaki belediye hizmet binasında e, ziyaret edebilirler. İş ve işlemlerini daha kaliteli, daha güzel yapabilmek adına bugün e, belediye hizmet binamıza taşınmış bulunuyoruz. Bu binanın yapımında emeği geçen tabii ki e, İçişleri Bakanlığımıza, Sayın Valimize, Büyükşehirimize, kentsel dönüşüm çalışmalarında e, ve tabii ki de değerli e, önceki dönem bakanlarımıza, milletvekillerimize e, ben teşekkürlerimi sunuyorum. E, Hacılarımıza e, müstakil bir bina kavuşturulmuş oldu. Depreme dayanıklı ve daha güzel hizmetleri yapabilmek adına bu binamız bugün itibariyle hizmete geçmiş bulunmakta. İlçemize hayırlı olsun diyorum. Rabbim bize yaptığımız işlerin daha güzellerini, daha iyilerini yapmayı da nasip etsin.
Yeni hizmet binası, Hacılar Belediyesi'nin daha verimli ve etkili hizmet sunmasını sağlamak amacıyla tasarlandı ve bundan sonra ilçenin tüm belediyecilik hizmetleri burada gerçekleştirilecek.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Konyaspor'a konuk olacak temsilcimiz Kayserispor bu sezon ilk deplasman sınavını verecek.
Süper Lig'in ilk haftasını bay geçen Bellona Kayserispor ikinci haftada ise sahasında Sivasspor'a iki birlik skorla mağlup olmuştu. Üçüncü haftada oynanması gereken Trabzonspor mücadelesi ise Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ileri bir tarihe ertelendi. üç hafta boyunca bir maç oynayan Sarı Kırmızılılar sıfır puanla son sırada yer alırken dördüncü haftada oynayacağı Konyaspor maçında ilk deplasman sınavını verecek. Geçtiğimiz sezon ligi kırk iki puanla on dördüncü sırada tamamlayan Kayserispor on dokuz deplasman mücadelesine çıktı. Dış sahada zorlandığı görülen Sarı Kırmızılılar on dokuz deplasmanda beş galibiyet ve dört beraberlikle on dokuz puan toplayabildi. Temsilcimiz on dış saha maçında ise eli boş ayrıldı. Söz konusu maçlarda on dokuz gol atan temsilcimiz kalesinde ise otuz dört gol engel olamadı. Konyaspor'la oynadığı son beş deplasman mücadelesini de kazanamayan Kayserispor rakibini en son iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun yirmi üçüncü haftasında bir sıfır skorla mağlup edebilmişti. otuz bir Ağustos Cumartesi günü oynanacak Konyaspor Kayserispor maçı saat on dokuz on beşte başlayacak.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş tarafından yaz aylarında üçüncü dönem halinde hizmet verilen yaz dönemi spor okulları Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde görkemli bir dönem sonu etkinliğine hazırlanıyor.
Spor Anonim Şirketi her yaz döneminde olduğu gibi bu yaz dönemi spor okulları kapanışında da görkemli bir dönem sonu etkinliğine imza atmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde düzenlenecek yaz dönemi spor okulları dönem sonu etkinliği spor, oyun ve eğlence dolu içeriğiyle tüm öğrenci ve velileri bekliyor. otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on yedi otuzda Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi Küçük Etkinlik Alanı'nda düzenlenecek Spor Anonim Şirketi Yaz Dönemi Spor Okulları dönem sonu etkinliği, şişme oyun alanları, ahşap oyun alanları, çocuk dansları, canlı müzik ve branş gösterileriyle rengarenk bir içeriği ücretsiz bir şekilde katılımcılarla buluşturacak.
K T V Ana Haber Bültenimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.